Hmm, it's fancy. Dur şöyle maskeni yukarı kaldıralım.
Can I get this?
Heh. Evet, biz şimdi burada Nordstrom diye bir marka var.
Rainbow purse.
Adel gene bir tane fancy bir şey yakaladı. <laughs> Nordstrom Rack. Burası Nordstrom'un indirimli işte ürünlerini satıyor. Burada genelde her şey böyle marka, işte Givenchy, Gucci, işte Tory Burch'ler vesaire.
Get these rainbow.
Yes, bak mesela çok güzel Tory Burch'ler var. Şu güzelmiş. Mesela buna kadar bakalım. iki yüz on beş dolar, dört yüz yirmi dokuz, dört yüz yirmi beşten düşmüş. Evet. Ha, şunlar bak çok moda. Şuna bak, çok tatlı. Minicik. Bunun fiyatı var mıdır ki? İçinde yazar herhalde. Heh. yüz yetmiş dört. üç yüz kırk sekizden düşmüş. Ya şu kadarcık bir çantaya yüz yetmiş dört vermem yani. Şimdi mesela şunu, şunu çok beğendim. Şu Givenchy'nin şöyle bir e, atkısı, Alexander McQueen var. Burası hep böyle güzel markaları işte satıyor. Adel de böyle gelip parlak çantalara bayılıyor. Topluyor bunları. Marc Jacobs satıyor. yüzde yetmiş diyor. Mesela şu çantası güzelmiş Marc Jacobs'ın. Bu mesela ne kadara gelmiş? dört yüz yirmi beşten yüz doksan dörde düşmüş. Şöyle kahverengisi de var. Ee, onun dışında şu bebek arabamızı alalım. Şöyle gezelim. Çok güzel şapkalar var Adoş. Look at these hats. Baksana. Bonbon bonbon. Şimdi Adel'le bir de Toys'lara gidip bakacağız. Ayakkabıları da çok güzel. Böyle kocaman bir mağaza. Hep böyle marka şeyler satıyor. Baksana. Mickey'li cüzdan buldum. <laughs> Ondan sonra şöyle küçük küçük, bak şu da çok güzel. Hmm. kırk dört dolar mı? Ama bu Marc Jacobs değil. Onun benzeri bir şey yapmışlar. Kate Spade.
Ondan sonra başka ne var görünür? Marc Jacobs, Mos- Moschino. Aa, Moschino da satılıyor. Efendim. Tamam. Şu Longchamp'ler çok güzel. Bak ben bunları çok seviyorum. altmış dokuz dolar mesela. Şu model mi altmış dokuz? Şöyle elinizde taşıyorsunuz bunu. Şu şekilde. Bende bunun bir tane kahverengisi vardı. Yani altmış dokuz dolar bence bu çanta için güzel verilir. yüz yirmi beşten düşmüş. Rengi de çok güzel. Şu da güzelmiş derisi. Bak bunun sırt çantası var mavi. Şu ne kadar?
Mommy, don't get all of them.
No anneciğim, hepsini almam. seksen dokuz doksan yedi. Güzel. Ama sırt çantası istemiyorum. Ay pembesi de. Adel şuna bak. Ki.
Tuka.
<laughs> Bu da şöyle.
Mommy, my Barbie Tuka.
Ha. Ay cebinden mi çıktı? Bu da güzel. Rengi çok güzelmiş. Ama bu evde taşımalık değil. Ee, bunu böyle omzunuza almanız gerekiyor.
Oh.
Evet, bunu beğendim. Şu evde taşımalısını alıyorum. Şöyle küçük. <laughs> Tamam. Şunlar daha da indirimli. Bak oyuncaklar bu tarafta. Oraya doğru gidelim. Burada erkek giyim de var. Çantalar cidden çok güzel. Ama yüzde yetmiş diyor ya. Mesela şuna yüzde yetmiş diyor. Valentino bile var. Bak Valentino ne kadar şu? iki yüz otuz dokuz dolar. yüzde yirmi beş indirimli. üç yüz on dokuzdan düşmüş. Güzel çanta. Saatler var. Marka saatler satıyor işte. Tory Burch falan. Ay şu Moschino çok güzel. Bakalım burada kıyafetler var böyle. Reyon reyon işte jeansler. Adel'cim sen şöyle önden gidebilir misin? Sana çarpıyorum anneciğim. Spor giyim. Ama oyuncaklar burada. Gel. Ayakkabılar şöyle. Gel bakalım. Gel anneciğim. Ben, ben alayım mı onu? Dur bakalım. Çocuk giyim de var. İşte tightslar. Çok güzel kıyafetler olur aslında. Bunun raflarını böyle hakikaten araştırıp bakmak lazım. Böyle ev, işte havlular vesaire de oluyor. İşte şurası çocuk giyim. Bebek giyim şurası. Burada şöyle küçük bir to işte oyuncak reyonu da oluyor. Valizleri çok indirimde olur bunların. Ee, uygun fiyatlı böyle Samsonite vesaire bulunabilir burada. Şu kırmızı etiket clearance yazanlar, hani zaten burası normalde bir outlet indirim mağazası. Ekstra üstüne indirim alıyor. Bakın mesela şöyle bir sweatshirt bak. Daha da indirime girmiş. Heh. Baktın mı annem? Ay Adoş. Sorry.
Buralarda arkadaşlar çok Türk'e rastlarsınız. New Jersey'nin güzelliklerinden bir tanesi daha. Her girdiğiniz mağazada muhakkak bir Türk çıkar. O neymiş anneciğim? Batman. Ondan sonra şu valizlere biraz bakalım sizinle. Valizler ne kadar mesela? Diyelim ki bu ne? Bu Kenneth Cole diye bir marka var. yüzde yetmiş diyor. Tumi, bakın Tumi çok iyi bir e, valiz markası. Çok kaliteli. Tumi'ler mesela bak üç yüz yirmi dolardan yüz dokuza düşmüş. Şöyle, ha bu Kenneth Cole ama Tumi değil. Tumi daha pahalıdır. Mesela şu bir Tumi. Ee, beş yüz kırk bir dolara düşmüş yedi yüz yetmiş beşten ama bu böyle bayağı gerçekten. Ay o ne? Ah.
I want me.
Ama onu galiba gene birileri açmış. Baksana bunlar eksik içinde. Gördün mü? Lipstikleri gene almışlar. Bir de böyle yapıyorlar ya. Kutuları açıyorlar. Alıyorlar vallahi gidiyorlar. Sırt çantaları. Burası komple şöyle ayakkabı.
Now, Mommy, they are here.
Heh, o okey. Böyle bir ayakkabı reyonu var.
Wait for me.
Ay sorry, pardon. Ama <laughs> Adel sen bunu bana mı koydun anneciğim? Ama bu benim tarzım değil.
But Mommy,
Ama teşekkür ederim. Bunu buraya bırakabiliriz.
this is mine, so they don't get a piece.
Tamam, o senin style'ın. Onda ne var içinde?
There's makeup tools.
Ama burada make-up yok. Sadece tokalar var.
But I just, Mommy, look what it says on.
Baksana. It's glitter glam.
Look, it says it's glitter glam.
Glitter glam. <laughs> Yes.
Mommy, I want this outfit.
You want that outfit?
And that's the girl. It's a snow girl.
Hmm.
And this puppy control.
<laughs>
I will get these two.
That too.
I love two.
Crocs'lar var. otuz beş doların altı diyor. Tamam, açabilirsin. Crocs'lar mesela içi böyle kürklü Crocs'lar var. Evet, bunları daha önce görmüştüm. Böyle kışlık. Ne kadar mesela bunlar? otuz dokuz doksan yedi. Şu güzelmiş. Burası böyle numara numara. Bütün numaralar işte ayrılıyor. Ona göre ayakkabınızı rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Gel bakalım.
Hey, wait.
Burada terlikler var. İç çamaşırları. Şu sweatshirtlere bakayım. Güzelmiş şu gri Crocs da güzelmiş. Gel bakalım. Şuraya bir girelim. Neler bulabileceğiz buralardan. Efendim bebeğim.
Moving.
Tamam. Bak bakalım.
Mommy, you found it as well.
Heh, ama masken çok aşağı düşüyor ya. Heh. Aslında büyük bir maske de değil ama bilemedim neden öyle oldu. Bak pembe gördüm gene hemen. Bu neymiş? yirmi dokuz doksan yedi ama markasını bilmiyorum ne olduğunu. Kazak insanı değilim. Kazak hiç giyemiyorum ya ben. Yoksa çok güzel aslında kazaklar var. Ay çok tatlı. Toka da çıktı. İç çamaşırları. Bunlar e, spor iç çamaşırları. Aa, gerçekten mi? Adel gene buldu bir şeyler ve mutlu oldu. Bunlar hep böyle işte spor kıyafetleri. Hadi gel bakalım. Ka- O neymiş? Ah, yere düştü. Hmm, çok güzel bir elbiseymiş bu. Beğendim. Calvin Klein satıyor. Şöyle güzel elbiseleri var. Ceketler. Gözlük satıyor. Parfüm. Gel şunun make-up'larına bakalım. Ne satıyormuş make-up. Güneş gözlükleri de var. Bakalım bir make-up ne satıyormuş ya. Clinique satıyor.
But I need my makeup.
Your makeup. Shiseido var.
Mama, I need my own makeup.
Aa, MAC satıyor bak.
No, Ma, I need my makeup.
MAC var. Efendim güzelim.
I need
Aa, First Aid vallahi benim kremimden de satıyor. Glam Glow satıyor. Maria Badescu. Bunu da çok seviyorum. Şu çok güzel. Bir dakika, var mı? Yok. Ee, bunun büyüğü işte. Badem ve güllü tonik.
Mommy, can you open this?
Ama o açılmıyor ki anneciğim. Böyle bak. Böyle böyle squish yapman lazım onu. Bunun büyüğünü kullanıyorum. Çok güzel ya. Çok iyi geldi benim cildime. Şunu da yazın kullanıyorum. Mesela işte bu buzdolabına koyuyorsunuz. Fıs fıs sıkıyorsunuz. Bu da işte aloe veralı güllü gene sprey böyle. Vallahi ha, burada mı? Yok. Ha yok, burada bunlar şeymiş. Vücutlu. Ha burada var vallahi bak. Hakikaten de var. on dört dolar. Kiehl's'ın ürünleri de var. Bak gel burada da. Tamam. Şurada Foreo var. Bu çok küçük bir Foreo ama otuz dokuz dolar, minicik. Şunlar Glam Glow'un maskeleri, bunlar da güzelmiş. Denemek gerekiyor. Bir deneyeceğim bir gün. Hı, efendim. Tamam. <laughs> Adel gene bir şeye taktı. Onu alana kadar beni bırakmaz. Saç bakım ürünleri. Yes. Tamam bebeğim, hadi gidelim. Takıları da var böyle.
Gel bakalım buradan annem, gel. Ne alacağız biz Adoş?
We need to get a makeup, not this. When I was a baby, I would get it.
Şu güzelmiş. Champion'ın eşofmanı altı otuz dolar. Böyle siyah düz. Tamam, bak bakalım kendine göre bir şey. Şu buradaki en iyi muslin markası. Çok kullandım. Türkiye'deki muslinler kadar güzel. Tamam, onu bırak bakalım. Ama sanıyorum ki Adel burada pek fazla toys yok. Ee, toysların olduğu yere de gidebiliriz seninle istersen. Olur mu? Tamam. O zaman şunu bir ödeyelim ve gidelim, tamam mı? Hadi bakalım başka yerlere bakalım biraz da. Böyle telefon kılıfları da satıyor. İşte aksesuarlarını. Şu çok güzel. Sivilce için. Böyle bir pamuklu küçücük kulak pamuğuyla sürüyorsunuz sivilcenin üstüne. Hakikaten kurutuyor. Too Faced'in maskesi, maskarası. Saat aksesuarları satıyor. Hmm, bak Apple Watch için. Güzelmiş. Geliyorum anneciğim, dur. Coach da satıyor. Şöyle bir bel çantası var. Güzelmiş. Bunun dışında takılarını pek beğenmedim. Şurada gene indirimli bir çantalar var. Adel gene bir tane Barbie buldu. <laughs> Şansımıza da güzel Barbie'ler buluyorsun Adoş. İkimiz de bugün mikilendik. <laughs> Hadi bakalım ödeyelim onu. Bir de benim şu çantamı, bunu alıyorum. Şunu. Bir tane küçük alalım. Evet, şimdi kasaya doğru gidelim. Gene bir yerleri çekeyim size. Şunları beğendim ya. Gidip gelip şuna bakıyorum. Şu çantayı çok beğendim. Güzelmiş. Bir de şu da çok güzel. Çok tatlı. Fiyat yazıyor mu? altı yüz kırk dokuz dolar şu. Biraz pahalıymış. Ama güzel zaten yani. Markası neticede pahalı bir marka.
Mommy, I need to get that Wonder One.
<laughs> Şu e, alışveriş merkezlerinin içinde gördüğünüz şu küçük standlara burada kiosk deniyor bunlara. Ve burası e, işte New Jersey'de bir outlet, Bergen Town Center. Buradaki bütün bu gördüğünüz kioskların yüzde sekseni Türklerin. Genellikle hep Türkler işletiyorlar bu kioskları. Mesela görüyorsunuz Saykı. Burada bir Saykı var. Bu da biliyorsunuz ki Türk bir erkek giyim mağazası. Burada Saykı. Hatta vitrininde evet Kemal Doğulu. Bakın. Tanıdık bir yüz. Burası mesela bir Türk oyuncakçı. Ay neler varmış. Ben nerede Tommy'den bir alışveriş yaptım. Onu buradan almıştım.
I want me.
Burası da Tommy'nin outlet'i. Hatta bir girelim isterseniz, biraz ürünlere bakalım. Evet, burası da Tommy'nin outlet'i. Çok güzel bir mağazası var böyle.
Oh yeah, we forgot.
Evet, şurası çocuk reyonu. Bakın Adel'e aldığım sweatshirt hala orada duruyor mesela. Burası çocuk giyim. Ben o ürünleri şuradan aldım. İşte burası ekstra yüzde yetmişli ürünler oluyor. Bakalım değişik bir şeyler var mı?
Mommy, there's no one in here.
Ay şunlar çok güzelmiş.
Mommy, don't pick
Ah, efendim.
oh me.
Okey, okey.
Oh, it's enough.
Ay bu çok güzelmiş. Ama küçük. Ha güzelim.
But later.
Later mı?
Yes, later, Mommy.
Ay şuna bak. <laughs> Adeli de.
Style. My style. I want these.
Anneciğim senin stilin değil biliyorum zaten. Annem. Şöyle güzel çantaları var. Burası dediğim gibi çocuk reyonu. Şurada böyle güzel iç çamaşırları var. Pijamalar, tişörtler. Çok güzel bir mağaza burası. Güzel eşofman altları var. Bunlara bir ara bakayım ben. Şundan bir bakalım. Bu da bir elbise. Aa, çok güzelmiş. Bu ne kadar? seksen dokuz elli diyor ama yüzde yirmisi. Yani yetmişe falan gelir herhalde. Güzel bir mont. Evet, burayı şöyle bir çıkalım. Adel çok gezmek istemedi çünkü. Okey. Tommy de böyle. Polo.
Burada Skechers, burası dediğim gibi outlet. Genelde hep yüzde yirmi, yüzde kırk, bakın yüzde yirmi, yüzde elli arası indirim varmış. Nike'ın outlet'i var şurada. Yine Carter's çocuk giyim. Adel'in bebekliği burada geçti. Guess'in mağazası var şurada. Buranın pretzel'ı çok meşhur, göstereceğim size. Kalorili ama çok seviyoruz biz Adel'le. Dunkin' Donuts da var. Ama ben şimdi pretzel alacağım. <laughs> Şöyle bir şey yani bak. Güzel. Hamur. <laughs> Ama bu lezzetli tabii. Her hamur şeyi güzel olduğu gibi bu da güzel. Bu da Target.
Mommy, we didn't have this idea.
Adel'cim, e, anneciğim bunu ne yapacağız acaba?
But I want this.
<laughs>
Give me.
Oo, Adel ya.
Give me. Give
Adel'e oyuncak bitmiyor. Yani burası öyle bir yer ki. Yani gerçekten Target'ı hem çok seviyorum hem de gıcık oluyorum. Çünkü oyuncak bitmiyor yani, bitmiyor. Bu nasıl bir dünya? Oyuncaktan
This is my size. Huh? Perfect.
<laughs> Perfect.
Yes, perfect.
Adel. Kış günü buzlu kahve içiyorum vallahi sokaklarda.
But this is my favorite.
Heh.
Daddy, Mommy, let's go.
Nereye let's go?
Let's take, and it is not expensive.
It's not expensive.
It's five one. It's one one.
How much?
It's one one. It's not expensive.
One one. It's eleven dollars? Yes.
No, we can take it.
Bir dakika bakabilir miyim? Bir, ne aldığına bakacağım sadece. Adel'cim bu It's Diana ve Daddy Diana'yı hiç sevmiyor.
But I like.
Ama bir şey yok ki bunda.
Mommy, look, turn around. There's Diana's twin.
Ay
Turn, Diana, Mommy, turn.
Adel. Ay dur, dikkat et. Evet gördüm, tamam. Yani
Mommy, Mommy.
it's thirty-nine dollars.
But Mommy, look at Diana here.
It's thirty-nine dollars.
But we can't take it.
Yalnız cekete
Mommy, we can't take this.
her girdiğim yerde bayıldılar. Ben de bunu yıllar önce aldım.
Mommy, look.
Yıllardır da giymiyorduk. Efendim.
Look at here. Let's take this.
Tamam gördüm, tamam, sakin, okey okey.
I want to take this, but you're not listening.
Tamam. I'm listening you, I'm listening you.
But you didn't.
Diyormuş ya. Gel bak bakalım neler var.
Take this.
Adel. Daha değişik bir şey varsa ondan alalım anneciğim.
Allah'ım gene. Peki bir şey söyleyeceğim. O diğer Barbie'leri biz niye aldık? İki tane. Bak şöyle iki tane Barbie aldık. Biri bu. Bunlar bir de color change.
But Mommy, Mommy, I don't let me see many, many, many more.
Biri de bu. Bunları da aldık. Ha.
So let's put that into the
Bunlar ama bizim, biz bunları aldık zaten. Bunları ödedik.
I want this
<sighs> Diyorum ya, Target'ı çok seviyorum. Ama gerçekten ocağımıza incir ağacını dikiyor. Gerçekten. Yani olması hem çok iyi hem
Hi. Look, guys, it sings.
güzel mi? Beğendin mi?
Yes, I like it. It sings with a button.
<laughs>
I like it
Ya ben nasıl almayayım şimdi ya?
because I like it. And I see you and I sing
Ya ben şimdi nasıl almayayım ya? Böyle bir gözüm mü kaşındı? Oy oy oy.
with my new
Tamam, elimizi gözümüze sürmüyoruz. Bunu öğrendik.
sing our teeth.
Tamam, tişörtünü yapabilirsin. Okey. İyi, hadi gel biraz daha gezelim. Tamam, o burada dursun. Hay Allah'ım ya Rabbim. Ne yapacaksın işte? Yapacak bir şey yok.
Yeah,
Ya.
I like it.
Çok sevmiş. Peki tamam, çok sevmiş. Okey. Okey. Ay ama ben onu taşıyayım, getir, o çok heavy.
Oh, look! When you put this button, it sings. When you put this, when you put the button,
What's that?
<laughs> It's Diana dedi.
it sings. And it sings when you put
And the Diana. No, I don't like Diana.
I don't like Diana.
that.
<laughs> Dedesini ikna etmeye çalışıyor.
Daddy, I need to tell you.
Tamam, hadi dedi ikna et sen.
Look,
Ay Allah'ım yarabbim. Ne yapacaksın işte ya?
when you push this button, look, it sings.
Burası da bizim bizim Target'ımız işte.
Sings when you push the button.
Bak dedi, dedi ikna etmeye çalışıyor. <laughs> Yazık, o da aynı.
Mommy, look.
<laughs> Neymiş o ya?
Look, I want the pizza. I want Look, when I want the pizza, I like.